Selamun aleyküm hobidaşlarım. Psikoloğa değil balığa gidelim kanalından hepinize saygılarımı, sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Her zamanki dileğim iğneniz keskin, avlarınız bereketli olsun inşallah. Şu anda avda olan arkadaşlara da rast gelsin. Bugün arkadaşlar özellikle çupra ve mırmır avında etkili olan, benim de denemiş olduğum bir takım göstermek istiyorum sizlere. Bu takım arkadaşlar özellikle çupra ve mırmır avında benim de biraz bir şeyler katarak asansörlü takımın biraz daha değişiği, biraz daha benim bazı şeyler katmamla meydana gelen değişik bir takım göstermek istiyorum. Bu takım da asansörlü arkadaşlar. Daha sonra bunu gördüğünüz üzere surfcasting kurşunu var. Surfcasting avında kullandıktan sonra çupra ve mırmırda bu takımı. Daha sonra biliyorsunuz kayalık bölgelerde sargoz, karagöz ve melanur avlarında kullanmak için bu surfcasting takımını kurşun çıkararak ve şamandıra takarak, ucuna da çok az bir ağırlık takarak şamandıralı takıma dönüştüreceğiz. Aynı takımı hem kayalık merada hem de kumluk alanda bu takımı çupra, mırmır, sargoz, karagöz ve melanurda kullanmış olacağız arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar malzemelerimiz 30 numara kullanıyorum ben ama siz kösteğiniz 30 numara yapacaksanız bedeniniz 35 olacak. Bunu biliyorsunuz. Ya da kösteğiniz 0.40'tan yapıyorsanız bedeniniz 0.45 olacak. Kösteğiniz sürekli ince olsun arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Surf casting için kullandığımız kurşun 100 gram. 2 adet hedefteki balığınıza göre çupra, mırmır, karagöz, sargoz, melanur, onlara göre, balığınıza göre numarasını seçeceğiniz iğne, fosforlu boncuk, stoper, kulak çubuğu, bir tane normal pırdöndü, bir tane de kösteklerde kullandığımız arkadaşlar, ben kösteklerde sürekli bu fırdöndüyü kullanıyorum. Bunlar arkadaşlar bilyalı, çelik fırdöndü olarak da geçiyor.
Zeminde arkadaşlar daha iyi belli olsun diye siyah bir örtü serdim. Şimdi takımın yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim takıma. Arkadaşlar takımı yaparken ana bedenimiz bir kulaç. Ben bu misineyi kadraja da sığsın diye biraz küçük aldım. Bir kulaç değil. Ana bedenimizi bir kulaç alıyoruz arkadaşlar. 0.35'den yukarıya. 0.40, 0.45 ve öyle gidiyor. Tabi beden ve kösteklerin incelik kalınlık oranlarını söylemiştim. Ona göre yaparsınız. Takıma ilk önce kurşun tarafı seçtiğiniz tarafa bildiğimiz bir kasa düğümü arkadaşlar önce. Buraya bir kasa düğümü. Bu da kullanacağımız surf casting için kullandığımız kurşun. Kurşunu daha sonra takarsınız. Ana beden 0.35'ten yukarıya bir kulaç. Daha sonra ana bedenimize baştan ilk önce bir tane stoper baştan geçiriyoruz. Stoperden sonra arkadaşlar bir tane kulak çubuğu, bu bizim kösteğimize kaldırıcı rolü oynayacak. Kulak çubuğundan sonra bir tane boncuk. Bunları arkadaşlar öbür köstekte de aynı malzemelerimiz var. Bunları ilk önce yaparken ana bedene geçirerek yapıyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Stoper, kulak çubuğu, bir tane fosforlu boncuk. Daha sonra arkadaşlar önceden kösteğimizi yapıyoruz.
Kösteklerimizin boyu 30 santim ve üstü normaldir. Boncuğumuzdan sonra köstekler için kullandığımız bilyalı fırdöndü. Kösteğimizi 30 santim hazırlıyoruz arkadaşlar. İğne, bir tane stoper, kulak çubuğu ve köstekler için kullandığımız bilyalı fırdöndü. Bunu geçirdikten sonra arkadaşlar bir tane daha boncuk. Ben fosforlu kullandım. Siz de fosforlu kullanın. İyi olur, faydası olur. Daha sonra bir tane yine stoper yaptıktan sonra ilk köstek kısmımızı ve bedenimizin birinci kısmını tamamlamış oluyoruz. Tekrar edecek olursak kurşun için bir kasa, kasa düğümü ve bir kasa yapıyoruz ve kurşun yeri yapıyoruz. Ana bedenimize ilk önce stoper, sonra kulak çubuğu, fosforlu boncuk, kösteğimiz, tekrar bir fosforlu boncuk, stoper. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle geniş alacak olursak bu kısımda kendi içerisinde oynuyor arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra takıma devam ediyoruz arkadaşlar. Stoperden sonra bir stoper daha. Yani arka arkaya iki stoper olmuş oluyor. Bu stoperden sonra arkadaşlar birinci köstekte yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını ikinci köstekte de yapıyoruz.
Stoper, kulak çubuğu, boncuk, kösteğimiz hazırlamış olduğumuz ve tekrar fosforlu boncuk, bir tane fırdöndü ve kamış. Şimdi arkadaşlar bu şekilde hazırladıktan sonra bu takımımızı kayalık, otluk diğer bölgelerde daha doğrusu yani takılan meralarda, kumluk merada avlandıktan sonra söylemiştim. Aynı takımı iki farklı yerde hem kumluk, mırmır ve türevleri, kum balıkları aynı takımı hem kumda kullanıyoruz. Yosunlu, otlu, kayalık bölgede yine aynı takımı kullanıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız olay sadece kurşunu çıkarıyoruz. Kasa yerimiz zaten var. Buraya 5-10 gram arası, çok fazla ağır olmayacak şekilde 10 gramı geçmeyin. 10 gram bile fazla. 7 gram, 6 gram ağırlığında bir kıstırma kurşun. Buraya ucuna eklersiniz arkadaşlar. Daha sonra takımın baş tarafına buraya bir tane top şamandıra takarsınız. Takımın altında kıstırma kurşun, önünde şamandıra topu. Bunun için beyaz olan zargana topu dediğimiz şamandıraları kullansanız da olur. Öbür şamandıraları kullansanız da olur. Bu şekilde aynı takımı hem kumluk meralarda hem de yosunlu, otlu, kayalık bölgelerde kullanarak takılmadan takımımızı da geri almış oluyoruz. Kösteklerden bahsedecek olursak arkadaşlar, kösteklerimizin boyu 30 santim.
Bir tane iğne ucuna, bir tane stoper, bir tane kulak çubuğu, bir tane köstekler için kullandığımız bilyalı fırdöndü. Şu iki kulak çubuğunun takıma faydası arkadaşlar, şu iki kulak çubuğunun takıma faydası, takımınız sudayken attınız. Bu kulak çubukları takımınızın ana bedene dolaşmasını engelliyor arkadaşlar. Takımlarınızda bu kulak çubuğunu kullanın arkadaşlar. Ana bedene dolaşmaz, size sıkıntı yaratmaz. Şu şekilde takımımız genel görünüşü de komple alacak olursak şu şekilde. Daha sonra şu stoperlerle, bunlarla takımınızın yüksekliğini, alçaklığını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Balığın olduğu yere göre bu kösteğin yerlerini şurası oynar şekilde görüyorsunuz. Buraları ayarlayabilirsiniz. Ne kadar bedeniniz uzun olursa o kadar da rahat edersiniz. Kösteklerinizin birbirine dolaşmayacak kadar mesafede alıyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli, biliyorsunuz. Ve takım bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan yine iğneniz keskin, avınız daim olsun. Hepinize rast gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, videoları beğenirseniz memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.